Merhaba arkadaşım, ben Almanya'dan Koç Sinan Altıntaş ve uzmanlık alanım senin eski sevgilini geri kazanman. Dolayısıyla özellikle bir iş insanı, girişimci, vizyon sahibi, kalbinde heyecan taşıyan, bir vizyon taşıyan insansan, kişisel gelişimine odaklanan ve seven, kendini keşfetmeyi seven bir insansan, boş bir hayat yaşamıyorsan ama eski sevgili konusunda veya sevgilin konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyorsan bu video tam sana göre. Sana bugün sekiz tane yapmaman gereken hatadan bahsedeceğim. Eğer eski sevgilini geri kazanmak istiyorsan bu hataları yaparsan onu komple kaybetme tehlikesi var. Dolayısıyla bu sekiz tane şıkkı az sonra sana e, sayacağım, söyleyeceğim, anlatacağım. Buna geçmeden önce lütfen videomu beğen, notification butonuna bas, kanalıma abone ol. Bu şekilde eski sevgilini en hızlı ve en garantili şekilde geri kazanabilirsin. Evet, eski sevgilinin affetmeyeceği sekiz tane şeyden şimdi bahsediyorum sana. Birinci şık. Eski sevgilin e, sana mesaj atıyor. Onun tüm mesajlarını yanıtsız bırakırsan çok büyük bir hata olur bu. Evet, onunla iletişimsiz kal diyorum. Bu bir sıkıntı değil. Kalacaksın da. Ama onun her şeyine e, iletişimsiz kalmak, ona hiçbir şekilde yanıt vermemek, yani o sana eğer bir şey yazıyorsa, yazdığı şeyle, yani boş bir şey yazıyorsa yanıt vermeyeceksin tabii. Ama çok önemli mevzular konusunda sana dönüyorsa ve seninle bir şekilde iletişim kurmak istiyorsa bir noktada ona tabii ki geri yazacaksın. Sonuçta onu komple hayatından çıkarmak istemiyorsun. Ona yanıt vermelisin ama çok önemli bir şey oldu ve sen ona yanıt vermiyorsun. Ne bileyim işte annesi vefat etti, babası hastalandı ve sen ona yanıt vermiyorsun. Bu onu geri kazanma konusunda çok büyük bir hata olur ve belki onu komple kaybedebilirsin. İkinci hata. Eski sevgilini bariz bir şekilde kıskandırıyorsan. Bu çok önemli. Yani diyelim ki bir erkekle dolaşıyorsun, bayansın veya bir e, bayanla kendini gösteriyorsun. Onu kıskandırmaya çalışıyorsun. Yanlış. Onu komple hayatından çıkmakla ilgili çok önemli bir, bir hata olur bu. Dolayısıyla bazı şeyler yapılabilir ama böyle net ve bariz bir şekilde yapmak bence büyük bir hata olur. Hatta kıskandırmanın e, külliyen tamamen bir hata olduğunu düşünüyorum ben. Yani burada dikkatli olmakta fayda var. Üçüncü büyük hata, iletişimi kestim diyerek kesmemek. Yani bu nasıl bir hata? Mesela şunu diyebilirsin. Üç gün iletişimi kestim, dördüncü gün yazdım. Beş gün iletişimi kestim, altıncı gün yazdım gibi. Yani arada üç gün, iki gün yazmadığın e, diyerek bu işten kurtulamazsın. Yani sonuçta iletişimi ciddi anlamda kesmen gerekiyor. Minimum dört hafta kesmen gerekiyor. Yani iki günde bir ona yazarsan bu da eski sevgilini ciddi anlamda senden uzaklaştırır.
Eski sevgilini engellersen, bazı durumlarda eğer eski sevgilini engellersen onu gerçekten ciddi anlamda kendinden uzaklaştırırsın. Engellemek bazı aşırı durumlarda iyi. Mesela seni aldattı ve çok büyük bir hata yaptı. Burada engellemek doğru olabilir. Ama genel anlamda her yerden engellemek eski sevgiliye ciddi anlamda bir e, ne bileyim onun ciddi anlamda senden uzaklaşmasına ve belki de hiçbir şekilde sana dönmemesine sebebiyet verebilir. Durumdan duruma değişiyor bu durumlar ama dediğim gibi yani genel anlamda engellemek, hiç takmamak falan bunlar doğru değil ve büyük bir hata olur. Beşinci büyük hata, bütün resimlerini silmek. Mesela eski sevgilinle çektirdiğin resimler var, özel resimler. Onu komple silmek yani doğru olmaz. Anlatabiliyor muyum? Sonuçta e, onları başka bir yere koyabilirsin, gözden ırak bir şeye koyabilirsin. Kendini kazanmak anlamında. Yani sürekli ona bakıp kendini kaybetmektense kendini kazanmak için onları uzaklaştırabilirsin ama komple silmek ve bunun eski sevgiliyi görmesi, ona ciddi anlamda o bütün hatıralardan vazgeçtiğini falan göstermek ona çok faydalı bir, e, onu kazanmak anlamında çok faydalı bir şey olmaz ve büyük bir hata olabilir bazı durumlarda. E, altıncı çok önemli husus, buraya not aldım hepsini teker teker sayıyorum. Üçüncü şahısları araya sokmak. Mesela birisini e, nasıl söyleyeyim? Yani üçüncü şahısları araya sokarak eski sevgilini manipüle etmeye, onu zorlama bir ikna çabası içine girmek. Yani onun çok sevdiği birisini ona yollayarak onun hayır diyemeyeceği bir ortam oluşturmak. Bu da onu çok sinirlendirecektir. Yani gerçekten ciddi anlamda çok e, felaket bir geri tepme olabilir. Dikkatli olmakta e, fayda var. E, Yedinci çok önemli mevzu, kendini geri kazanmamak. Yani kendini geri kazanmaya çalışmayan bir insan eski sevgilisini geri kazanamaz. Bu da çok önemli. Kendinin en iyi versiyonun olman gerekiyor. Eski sevgilinin sana baktığında pişman olması gerekiyor. Dolayısıyla eğer kendini geri kazanamazsan onu da geri kazanamazsın. Ve sekizinci çok önemli not aldığım mevzu da, mesela diyelim ki seni işte sen eski sevgilini terk ettikten sonra ikinizi bir düğüne davet ettiler. Ve sen onun adına ona o davetiyeyi kabul edersen, yani biz, biz onunla beraberiz hala, o beni terk etmedi ki falan şeklinde, hani onu böyle bu şekilde zorlamaya çalışırsan da ciddi anlamda eski sevgiline yanlış bir mesaj vermiş olursun ve onu komple kaybetme ihtimalini çok yükselti, yükseltirsin. Lütfen onun affedemeyeceği, affetmeyeceği şeyler yapma. Çünkü onunla, o seni seviyor biliyorsun. Onunla gerçekten güzel bir ilişki yaşayabilirsin tekrar. Ama burada ne zaman neyi Ne şekilde, hangi dozajda yapmayı bilmen gerekiyor. Dolayısıyla bu bağlamda ben artık bilemiyorum, aşk acısından önümü göremiyorum diyorsan, acil yardıma ihtiyacım var diyorsan, ücretsiz bir kısa bir tanışma seansı için bana lütfen bu videonun altındaki linke tıklayarak yaz. Seninle kısa bir görüşme yapalım. Önce beş tane sorum olacak. Onları yanıtlarsın. Ondan sonra da eski sevgilini acil olarak geri kazanmak için ne yapman gerektiğini sana gösteririm dedikten sonra bu sekiz hatayı yapmıyorsun. İlgine teşekkür ediyorum. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Ben Sinan Altıntaş. Kendine iyi bak arkadaşım.